Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuş ki, kim bana bir kere salavat getirirse Allah ona on kere rahmet eder. Ne demek on kere rahmet eder? Bir kere Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed diyene Allah on kere rahmet ediyormuş. Allah bir insana bir kere rahmet ederse o insan abad oldu be. Abad olur o. On keresine gerek yok. Ama buna rağmen Allah on kere rahmet ediyormuş. Eğer anne ve babalar, beni Allah rızası için dinleyiniz. Ey sevgili muallimler, beni dinleyiniz. Eğer çocuğunuz bir gün arabaya binip köyünüze tatile giderken size derse ki, baba merak etmeyin, bu kaza ol, bize kaza olmaz bugün. Çünkü ben sabahleyin evden çıkarken Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed dedim. Allah bana on kere rahmet edecek. Bu on rahmet hepimize dağılsa biz kuş olur uçar köye gideriz. Merak etme babacığım, sen devam et yoluna dediyse çocuk, ya Allah, biz Üsame yetiştiriyoruz demektir. Çocuğa ne ruh vermişiz ya. on yaşına gelmiş çocuğa salavat getirme şuuru verememek anne baba ihmalidir. Anne baba cinayetidir. Bu fıkıh kitabı mıdır ki İmam Hatip'e gidecek, medreseye gidecek de orada öğrenecek çocuk? Hello demeyi öğreniyor çocuklar ama. Meksika'da mı yaşıyorsun? Hello nereden çıktı? Senin evine hello girene kadar niye salavat girmedi? Ben toruncuklarıma, yeğenlerime, bu ümmetin fidanlarına haykırıyorum buradan. Yavrum, sarılın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirmeye. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed dediğin gün okulda imtihanında iyi gider. Bunu sana baban söylemediyse sen babana öğret be. Sen muallimi ol babanın.